Hepinize merhaba dostlar. Ben Ozan. FM26'da çok kişi taktiğe odaklanıyor. Kadroyu kuruyor, transfer yapıyor. Ama işin bir tarafı var ki genelde atlanıyor. Personel konusu. Aynı taktikle oynayıp bir seviye yürürken diğeri neden dağılıyor hiç düşündün mü? Bu videoda FM26'da hangi personelin gerçekten fark yarattığını, nerede hata yapıldığını ve ekibi nasıl doğru kurman gerektiğini tek tek konuşacağız. Dostlar hızlıca videoya geçelim. Öncelikle bizim 3 tane ana ekibimiz var. Antrenör ekibimiz, sonra transfer komitemiz, ardından da sağlık ekibimiz. Öncelikle personel ekranında nelere dikkat etmeliyiz? Bu üç saydığımız teknik ekibimizdeki 3'e bölünmüş hali burada gösteriyor. Antrenörü gözlemleme medikal olarak. Burada da tercih ettiği roller, görevler karşımıza çıkıyor. Burada Juanma Lillo asistan menajer olmak istediğini burada bizlere gösteriyor ve biz onu asistan menajer olarak aldık. Şimdi asistan menajerimize geçelim. Personelleri tek tek okuyup onlara göre en önemli personellerin en önemli özellikleri nelerdir bunlara bakacağız. Asistan menajerimiz en iyi özellikleri burada gösteriyor dostlar. Yeşil ile futbolcu idare kabiliyeti, oyuncu potansiyeli değerlendirme, oyuncu yeteneği değerlendirme. Bunlar çok iyi seviyede. Juanma Lillo'da bu iyi bir asistan menajer olarak gösteriyor. Fakat yapılan bir yanlış var. Asistan menajerimiz de bir antrenör olduğu için dostlar antrenmanlara katılan bir personelimiz bizim. O yüzden buradaki antrenör özellikleri de iyi olmalı çoğu takımda. Fakat Manchester United gibi büyük bir takımda daha fazla antrenör alabildiğimiz bir takımda olduğumuz için dostlar ben burada önceliği bu 3 özelliğe verdim ki çünkü 13 tane antrenör alabiliyorum. Daha fazla antrenör alabildiğim için buradaki antrenör özellikleri iyi olsa da benim için çok fazla bir şey ifade etmeyecek. Zaten çok fazla antrenörüm olacak. Antrenör özellikleri iyi olanları toplayacağım için ben buraya önem verdim. Hızlıca normal antrenörlerimize geçelim. En önemli özellikler dostlar zihinsel özellikleri, kararlılık, motivasyon ve otorite. Bütün antrenörlerde bu en az iyi olması gerekiyor. Bunlar iyi olduktan sonra dostlar antrenör özelliklerindeki iyi yeteneklerini oyunculara yansıtabiliyorlar. Bunlar kötü olursa yetenekleri, antrenör özellik yetenekleri ne kadar iyi olsa da bunlar kötü olduğu için oyunculara bunları yansıtamayacaklar. Burada da kondisyon antrenörümüzü görüyoruz ve en önemli 3 zihinsel özellik karşımıza çıkıyor. Ardından da kondisyon antrenörlüğü yeteneği çok iyi olan bir kondisyon antrenörü. O yüzden bizim için kusursuz bir antrenör. Burada da kaleci antrenörümüz var. Gene dediğim gibi zihinsel özellikleri çok iyi ve kalecilik antrenörlüğü de çok iyi olduğu için kalecilerimize bu antrenörümüz yeteneklerini çok iyi bir şekilde uygulayacaktır. Genel antrenörlerde ise dostlar burada her zaman gibi zihinsel özelliklerimiz iyi olacak. Bu üç özellik. Ardından ise antrenmanlar 3'e bölünüyor dostlar ana olarak. Hücum, savunma ve topa sahip olma antrenmanı. Ardından bunlar da kendi aralarında ikiye bölünüyorlar. Taktik ve teknik olarak. Yani toplamda 6 tane antrenman metodumuz var. Hücum taktik teknik, savunma taktik teknik ve topa sahip olma taktik teknik. Bu iki özellikten dostlar ikisi de iyi olduğunda bu bizim için iyi bir antrenör haline geliyor. Burada Joa Gio'ya bakıyoruz. Burada taktiği ve topa sahip olması iyi antrenör. Yani topa sahip olma ve taktik antrenmanında iyi bir antrenör olarak karşımıza çıkıyor.
Bunları unutmayın. Antrenörlere her zaman yeteneklerinden bu iki tane özelliği iyi olması gerekiyor. Ardından performans analistlerimize geçelim. Performans analistlerimiz dostlar rakibimizi veya farklı bir takımı analiz etmede bizim için önemli rol oynuyorlar. Performans analistlerimiz gördüğünüz üzere taktiksel bilgi birikim ve veri analizi yeteneklerini istiyorlar. Bilgi seviyesi iyi bir performans analisti var karşımızda ve veri analizi de iyi. Bu verileri toplayıp performans analiz sorumlumuza gönderiyorlar. Performans analiz sorumlumuz ise Marco Sangermani. Performans analiz sorumlumuz ise bu verileri işleyip dostlar bizlerin karşısına rakip analizlerinde olsun, oyuncu analizlerinde olsun bizlerin karşısına çıkarıyor dostlar. Aklınızda bulunsun. Bir de duran top antrenörümüze bakalım. Burada duran top antrenöründen istenen antrenör özelliği sadece duran toplar. Zihinsel özelliklerde gene bir antrenör olduğu için 3 önemli özelliği istiyor ve bir de bilgi seviyesinde taktiksel bilgi birikimi istiyor. Dikkat etmemiz gereken konu, antrenör özelliklerindeki duran toplar çok iyi ise antrenmanları iyi yaptırır. Fakat taktiksel bilgi birikimi iyi ise bu sefer de ona sorumluluk verdiğimizde maçlarda daha iyi duran toplar kullanmamıza sebebiyet verir. Eğer taktiksel bilgi birikimi ortalama, duran topları çok iyi ise antrenman açısından iyi bir antrenördür. Fakat sorumluluk verdiğimizde maçlarda o kadar etkili olamayabiliriz. Duran topları kötü, taktiksel bilgi birikimi iyi ise bu antrenör de antrenmanlarda çok iyi değildir. Fakat bilgi seviyesi iyi olduğu için maçlarda ona sorumluluk verdiğimizde daha iyi performans alabiliriz. Buna dikkat edin. Transfer komitemize geldiğimizde ise en önemli personelimiz futbol direktörü. Ona sorumluluk verdiğimizde bütün işleri halledebilecek yetenekte olmalı. Sadece burada eğer düşük takımdaysanız dostlar pazarlık kabiliyeti önemli değil. Çünkü ona transfer yapması için sorumluluk vermiyoruz genelde save'lerimizde. Onun için oyuncu potansiyeli değerlendirme ve oyuncu yeteneği değerlendirmeleri çok iyi olması küçük takımlar için bir futbol direktörü alırken bu ikisi çok daha önemli dostlar. Eğer derseniz ki ben sorumlulukları her şeyi ona vereceğim, transferleri ona yaptıracağım, o zaman pazarlık kabiliyeti de iyi olmalı. Bu da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Gözlemcilere baktığımızda ise dostlar burada adaptasyon, oyuncu potansiyeli değerlendirme ve oyuncu yeteneği değerlendirme özelliklerini bizden istiyor. Çünkü bunlar ne kadar iyi olursa o kadar iyi değerlendirir oyuncuyu ve size ne kadar potansiyel getireceğini veya şu andaki yeteneğin ne kadar iyi olduğunu sizlere daha doğru şekilde göstermeye yardımcı olur bu metrikler. Adaptasyon ise gittiği ülkede ne kadar hızlı uyum sağlayabilecek, ne kadar oyuncuyu analiz edebilecek bunu bize gösterir. Burada gözlemcilerde önemli bir husus dostlar. Gözlemci bilgi seviyesinin ülkeleri burada ne kadar farklı olursa o kadar dünyaya hakim olursunuz. O kadar fazla oyuncuya ulaşırsınız. Bunlara dikkat edin. Gözlemci alırken 5 tane Belçika'ya bilgi seviyesi tam olan gözlemci almayın. Bir Belçika, İngiltere, Fransa, Hollanda alın. Mesela bir tane bunun gibi Gabriel Correa gibi Brezilya'dan alın. Yani bunları çeşitlendirin dostlar.
Ne kadar fazla gözlemciniz, ne kadar fazla ülkeye bilgi sahibi ise o kadar fazla oyuncuya ulaşırsınız. O kadar fazla wonderkid, o kadar fazla iyi oyuncu bulma şansınız artar. Buna dikkat edin. Antrenör gelişim sorumluluğunuz ise dostlar, save'lerimize daha çok U21, U18 takımlarına antrenörleri, teknik ekipleri almasını söyleyeceğimiz sorumlumuz, personelimiz. Sorumluluğu ona verdiğimizde dostlar, bu personel kalitesi değerlendirme, pazarlık kabiliyeti özellikleriyle altyapıya veya isterseniz as takıma da yeni antrenörler, yeni transfer komitesi personelleri veya medikal personelleri sizlere bulup getiren adam arkadaşlar. Bu da ne kadar iyi olursa altyapınızdaki antrenörler de o kadar iyi olur. Eğer tabi sorumluluk verirseniz. Oyuncu analistleri ise gözlemcilerin getirdiği verileri işleyen adamlardır arkadaşlar. Oyuncu analistleri gözlemcilerimiz bulduğu oyuncuları, yetenekleri değerlendirir. Veri analiziyle, oyuncu yeteneği değerlendirme özellikleriyle bizlere daha etkili, daha derinlemesine bir analiz sunar. Daha iyi onları anlamamızı sağlar dostlar. Burada da kiralık oyuncu sorumluluğumuz var. Kiralık oyuncu sorumluluğumuz da kiralık gidebilecek takımları bulur genç oyuncularımıza. Burada futbolcu idare kabiliyeti, oyuncu potansiyeli değerlendirme ve yeteneği değerlendirme özellikleri öne çıkıyor. Bu potansiyel ve yetenek değerlendirmeleri ne kadar iyi olursa o kadar ona daha iyi gelecek takımı bulurlar. Tabi gene dediğim gibi sorumluluk verirsek. Sağlık ekibimize geçtiğimizde ise dostlar, sakatlık konusu Football Manager'da her sene konuşulan bir konu. Çok fazla sakatlığın olduğu konuşulur. Yani oyunun çok zor olduğunu bu açıdan konuşulur dostlar. O yüzden fizyoterapistlerimize çok önem vermemiz gerekiyor. Burada gördüğünüz üzere elit yetenekte, yani FM24'e göre 20 yetenek puanıyla karşımıza çıkan Richie Potter bizim baş fizyoterapistimiz. Fizyoterapistlerden sadece fizyoterapi yeteneği istendiğini görüyoruz oyuna göre, fakat ben her zaman bu zihinsel özelliklerin 3 tanesine de önem vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Daha iyi sonuçlar aldığımı FM24'te, FM23'te, daha önceki oyunlarda gördüm. Her zaman fizyoterapist alırken ben gene de bu üç özelliğe de önem veriyorum. Aklınızda bulunsun. Ve son personellerimiz spor bilimcilerimiz dostlar. Spor bilimcileri ise bir oyuncunun sakatlığa eğilimi olduğunu veya daha fazla maç oynarsa sakatlanabileceğini gösteren personelimiz dostlar. Taktik ekranda görürsünüz maç yükünün ağır olduğunu, maç yükünün normal olduğunu. Oradaki bize maç yükünü gösteren personellerimiz bunlar dostlar. Spor bilimcileriniz de ne kadar iyi olursa bu oyuncuları sakatlıktan koruma şansınız o kadar artar. Spor bilimciler bu işe yarar dostlar. Videomuzun sonuna geldik. Bütün personelleri hızlı şekilde incelediğimiz bu videoyu umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi veya yapıcı yorumlarınızı yorumlarda bekliyorum. Hepinize cevap vereceğim. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.